Yani bu bölüm boyunca karakterimiz hep bir toptu. Şimdi karakterimizi değiştirip insansız bir karakter yapmak istiyorum. İlk olarak şu topu değiştirelim ismini. Karakter koyuyorum ismini. Ve bu görüntüsü de şu karakteri sürüklüyorum. Yani şimdi ise kırmızı takım elbiseli bir adam var. Yani fakat bunların boyutu birazcık büyük. O yüzden bunların hepsini seçip ve küçülteceğim boyutlarını. yüzde üç yüz yapıyorum. Şurada Apply'e tıkladım. Evet, daha güzel oldu. Yani sonrasında oyunu çalıştırdığımızda çok da güzel çalışmayacaktı. Top gibi dönmeye başladı. Bir animasyon yok. Görüntüsü de kötü gözüküyor. İlk başta şu top gibi dönmemesi için şuradan Freeze Rotation diyorum. Z'yi seçtim. Yani Z eksenine dönmeyecektir bu. Yani şimdi ise karakterimize bir animasyon vermek istiyorum. Yürürken ayrı bir animasyon, dururken ayrı bir animasyon ve zıplarken ayrı bir animasyon vereceğim. Yani bu için animasyon pencerelerini açayım. Animasyon giriyoruz Windows'dan. Şunu seçtim. Şunu şuraya sürüklüyorum. Buradan tekrardan seçiyorum bunu. Sonra Animator'ı seçeceğim. Burada bu oluştu. Ardından şu karaktere tıklayıp Create'e basmam gerekiyor. Şuraya yeni bir dosya oluşturayım. İsmi animasyonlar koyuyorum. Ve ilk animasyonumuz bekleme animasyonu olacak. O yüzden şunu kaydediyorum. Yani sonrasında şu görseli koymak istiyorum ben. Evet, gördüğünüz üzere bu tek bir görsel. Bunu ayırmam gerekiyor. Ve şuna da ayırmam gerekiyor. Bu yüzden şu üçünü seçiyorum. Şu gördüğünüz üzere single yazıyor. Şunlara multiple olarak değiştiriyorum ve apply'e tıklıyorum. Yani sonrasında bunları teker teker seçerek şu sprite editöre girmem gerekiyor. Şuna tıklayıp sonra slice'a basıyorum. Yani gördüğünüz üzere şu an hepsi ayrı bir obje oldu. Apply'e tıklıyorum. Tam şu an oldu. Daha demin hatırlarsanız bir tane obje vardı. Bir de şu an üç tane oldu. Aynısını koşma ve zıplamaya da yapıyorum. Hatırlarsanız bekleme animasyonu oluşturmuş. Şimdi görselleri buraya sürüklememiz gerekiyor. İkincisi onuncu saniyeye sürükledim. Üçüncüsü ise yirminci saniyeye. Şu play butonuna tıklayarak açabiliriz, oynatabiliriz. Yani gördüğünüz üzere şöyle hareket ediyor. Yani karakterimiz durduğu yerde böyle olacaktır. Yani onları şuradan zamanı artırıp azaltıp yavaşlatabilirsiniz animasyonu veya hızlandırabilirsiniz. İkinci bir animasyon oluşturalım. Bu sefer de koşma animasyonu olsun. Create New Clip'e tıkladım. Buraya da şuradaki görselleri sürükleyip bırakalım. Test edelim. Yani gördüğünüz üzere çalışıyor fakat birazcık yavaş bunu hızlandırmamız gerekiyor. Bir de şunun hepsini seçiyorum böyle. Şuradan kısıyorum azıcık. Şu daha hızlı olacaktır. Daha ideal ve güzel oldu. Ve iki tane de animasyon yapmak istiyorum. Bir, bir gördüğünüz üzere zıplarken, yukarı doğru zıplarken şu animasyon olacak. Aşağı inerken de bu animasyon olması gerekiyor. İki tane daha oluşturuyorum. Yine aynı işlemleri tekrar edeceğiz.
Şimdi bir tanesini sürüklüyorum buraya. Ardından yeni bir tane daha oluşturayım. Şu diğerini de sürükledim buraya. Ardından biz animatör penceresine geldiğimizde şu karakteri seçiyoruz. Yani gördüğünüz gibi yaptığımız animasyonlar burada çıktı. Yani fark ettiyseniz eğer bir tanesi turuncu, diğerleri gri. İlk yaptığımız turuncu oluyor. Şu anlama geliyor. Oyun ilk açıldığında turuncu olan animasyon asıl animasyon oluyor ve o çalışıyor. Yani diğerleri de asıl yapmak isteyebiliriz. O yüzden set as layer default state diyorum. Bu turuncu oldu. Hatta şunun olması daha iyi. Yani çünkü karakterimiz hiçbir şey yapmıyorken başladığında bekleme animasyonu çalışsın istiyorum. Bunları bir düzeltelim. Şimdi animasyonlar arasında birbirine bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Örneğin bekleme animasyonundayken koşmaya geçebilir karakterimiz. O yüzden sağ tıklıyorum buna. Make Transition seçiyorum. Burada bir ok uzattım. Aynısını buna bunun arasında da yapıyorum. Bu şu anlama geliyor. Oyun başladığında bekleme animasyonu çalışacaktır. Yani sonrasında biz ok tuşuna tıklarsak eğer koşma animasyonu geçsin diyeceğiz. Ondan sonra veya zıplama tuşuna bastığımızda zıplasın diyeceğiz. Sonrasında zıplama animasyonuna da bir bağlantı verelim. Yani zıplama animasyonu biz yani koşarken de karakterimiz zıplayabilir, beklerken de zıplayabilir. Herhangi bir aşamadayken zıplayabilir. O yüzden any state diye bir şey var. Buradan bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Şuna tıkladım. Buradan da buna gitsin. Bu şu anlama geliyor. Karakterimiz herhangi bir durumdayken zıpladığında yukarı doğru çıkacak, animasyon çıkacak. Aşağı düşerken ise şu animasyon çalışacak. Aşağı düşerken animasyondan sonra karakterimiz koşmaya devam edebilir, durmaya devam edebilir. Ya da şu ikisi arasında bağlantı kuruyorum. Veya karakterimiz zıpladı diyelim, aşağı düşmeyi beklemeden de platforma dokundu ve orada durdu diyelim. O yüzden şunla şunların arasında bir bağlantı çekmem gerekiyor. De bağlantıları oluşturduk şu an. Bizim birden fazla boolean tanımlamamız gerekiyor. Şu parametrelere geliyorum. Örneğin karakterimiz yürüyor boolean olacak, zıplıyor boolean olacak. Bize şu artıya tıklayıp boolean'ı seçeceğim. Burada yürüyor diyeceğim. Zıplıyor diyeceğim. Ve düşüyor diyeceğim. Bizim şöyle yapmamız gerekiyor. Örneğin karakterimiz duruyorken bir ok tuşuna tıkladık. Yani karakterimiz hareket etmeye başladı. Bekleme animasyonuna koşma animasyonuna geçmesi gerekiyor. Bir de şu gördüğünüz ok var ya, bunu seçtim. Artıya tıklamam gerekiyor. Buradan çeşitli seçenekler var. Yürüyor seçili. Şu okta yürüyor doğru olması gerekiyor. Geri dönen okta ise yani koşmadan beklemeye giderken de yürümesi yanlış olması gerekiyor. False diyorum. Burada. Ardından şu oklarda zıplıyor demem gerekiyor. Veya şu diğer zıplama animasyondan çıkan oklarda ise zıplama yanlış olması gerekiyor. Biz onları yanlış seçmem gerekiyor.
Aynı şeyi düşme animasyonu için de yapacağız. Böyle zıplama bitecek, false olacak. Yani düşme animasyonu başlayacak. Buraya yeni bir tane daha ekliyorum. Düşme diyorum. Bu true olacak. Şuralarda ise yanlış olacak, false olacak. Yani animasyonlar arası bağlantıyı sağladık. Şimdi kod yazmaya dönelim. Biz animasyonlar kullanacağımız için bir animatör tanımlamamız gerekiyor buraya. Biz buraya animatör yazıyorum. İsmi de anim verdim. Bunu void start'ın içerisinde tanımlamamız gerekiyor. Hatırlarsanız yürüme ve zıplama diye metotlar oluşturmuştuk. E biz en son mobile uyarladığımız için yani zıplama metoduna ihtiyacımız yok, bunu kapatabiliriz o yüzden. Yine çalışacaktır da gözükmesin, yer kaplamasın. Buraya bir metot daha oluşturacağım. Void diyorum. Bunun da ismi hareketi anim olsun. Şu fixed tablet içerisine yazacağım. Şimdi ise bir koşul oluşturacağım. Şimdi şöyle demek istiyorum. Horizontal değeri var ya burada. Yani sağ tuşa tıkladığımızda bir, sol tuşa tıkladığımızda eksi bir oluyordu. Yani buna ulaşmak istiyorum. Bu sıfırdan büyük olduğunda, yani bir olduğunda sağa doğru ise bir animasyon olacak. Yani horizontal değeri sıfırdan küçük olduğunda, yani eksi bir olduğunda ise diğer tarafa dönmesi istiyorum. Öyle bir animasyon olsun istiyorum. Bu yüzden horizontal yazacağım fakat çıkmayacaktır burada. Yani çıkmamasının sebebi şu. Biz çünkü bu değişkeni sadece bir metodun içerisinde tanımladık. Her yerden görülebilmesi için bu değişkeni globale tanımlamamız gerekiyor. Yani şuradaki değişkenlerin arasına koymamız gerekiyordu. Fakat koymadık. O yüzden bir metodun içerisinde tanımladığımız bir değişkeni diğer metodun içerisinde kullanamıyoruz. Bunu bir tekrar etmiş olduk. Buraya bir globalde de bir değişken oluşturuyorum. Float horizontal tip. Ardından şunun önündeki float'u sildim. Şu anki horizontal değişkeni globalde tanımladığımız değişken oldu. Gördüğünüz üzere şunları seçili olduğunda bu da seçili olduğunu görüyoruz. Ardından buraya yazıyorum. E, horizontal büyüktür sıfırsa demem gerekiyor. Bir de else if diyeceğim. Küçüktür sıfırsa olacak. E, bir de ikisi de gerçekleşmeyebilir. Yani horizontal değeri sıfıra eşit olabilir. Bu yüzden else diyorum. Bunu şöyle yazmamız gerekiyor. Hatırlarsanız Unity'de yürüyor diye bir boolean değişken oluşturmuştuk. Ve bunu çağırmamız gerekiyor. Bu için anim diyorum. Animasyonumuzu çağırıyorum. Nokta boolean değişken olduğu için set bool demem gerekiyor. Parantez açtım. Ne ismini vermiştik? Yürüyor ismini vermiştik. Aynı şekilde yazmamız gerekiyor buna. Virgül koydum. True olacak. Burada da aynısı olması gerekiyor. Yani Unity'ye döndüm. Yani gördüğünüz gibi bizim karakterimiz şu an sağa doğru bakıyor. E, scale'i bire bir bir bir. E, sola bakması için şu scale'i ben x ekseni eksi bir yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi eksi bir olunca ters tarafa bakıyormuş gibi oluyor. Yani şöyle diyeceğim. Horizontal işte sıfırdan eksi bir olacak x değeri. E, büyüktür sıfır olduğunda ise bir olacak. Bu yüzden şöyle demem gerekiyor. Transform diyorum. Nokta local scale eşittir deyip vektör üç diyorum.
Parantez açıp hangi değerler vardı şu an? bire bir de hepsi. Bunu kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. E, ters taraf bakması için ne oluyordu? E, x ekseni eksi bir yapmamız gerekiyordu. Eksi bir yaptım. Şu an oldu. Şimdi tekrardan bir bakalım yazdıklarımıza. Horizontal değeri birden büyük olduğunda sağa doğru animasyon çalışacak. Küçük olduğunda sola doğru. E, bir de durduğunda ise ne olması gerekiyor? E, şu değişken yanlış olması gerekiyor. Şimdi kopyaladım, yapıştırdım ve bunu false olarak değiştiriyorum. Şu an animasyonlarımız çalışacaktır. Bir dönelim tekrardan Unity'ye. Animasyonlarımız çalışıyor. Gördüğünüz üzere biraz bir gecikme var. E, bunun sebebi de şu. Şu an halihazırda karakterimiz bir e, yürüme animasyonundan bekleme animasyonu geçerken bir geçiş efekti eklemiş Unity'ye. Bunu buradan sıfırlayabiliriz. Kapatıyorum bunları. Daha güzel olsun diye. Ve bunu azaltabilirsiniz de. Ben sıfırlamayı tercih ediyorum. Tekrardan deneyelim. Yani şu an daha güzel oldu. Gecikmesiz çalışıyor. Şimdi size zıplama animasyonu yapalım. Gördüğünüz üzere şu an çalışmıyor bir animasyon. Yani karakterimizi yerde olup olmadığını kontrol etmek için buraya bir boolean türünden bir yerde adlı bir değişken oluşturuyorum. Burada yerde değişkenini oluşturdum. Ve bu şimdi yere temas ettiğinde, hani şu zıplamanın olduğu gibi bunda true olması gerekiyor. Yerde eşittir true diyorum. Nasıl karakterimiz zıpladığında bu false olacak. Zıplama butonu aşağısında yerdeyi false diyeceğim. Yani ne oldu? Karakterimiz yere değdiğinde o true olacak. E, zıpladığında ise false olacak. Oyunumuzu şu an mobile göre yaptığım için şunun içerisine yazdım. Eğer bilgisayar içerisine yazsaydım şunun içerisine de yazabilirdim. E şimdi ise yeni bir koşul daha oluşturmam gerekiyor. If diyorum. Eğer karakterimiz yerdeyse daha demin yazdıklarımız kodlar işe yarasın diyeceğim. Şunları kesip yapıştıracağım içeri. Ve buraya else de yazayım. Else koşulunun içerisine şunu yazmam gerekiyor. E, karakterimiz yukarı doğru bir hızla yukarı çıkıyorsa e, zıplama animasyonu çalışacak. Aşağı düşüyorsa e, düşme animasyonu çalışacaktır. Zıplama animasyonu duracaktır. Else koşulu içerisinde de bir koşul yazıyorum. Rigid body'nin kısaltılmışı R B diyorum. Nokta velocity nokta y diyeceğim. Yani bizim y değerimiz sıfırdan büyük olduğu durumda de, demem gerekiyor. Zıplama animasyonu çalışacak. Mesela anim nokta set bool diyorum yine. Parantez açıp zıplıyor yazacağım içine. Ve true olması gerekiyor. Aşağısında bir else if yazıyorum. Şu kopya yapıştırayım yine.
Şu büyüktür işaretinden küçüktür olarak değiştirdim. Aşağıda ise ne olması gerekiyor? Yani zıplıyor animasyon false olması gerekiyor. Düşüyor animasyon doğru olması gerekiyor. Şu false olarak değiştireyim. Aşağı tekrardan yapıştırıyorum. Buraya da düşüyor demem gerekiyor. Hatta değişken isimlerini bir kontrol edelim. Yanlış yazmış olmayalım. Evet. Eğer biz bunları yanlış yazarsak çalışmayacaktır. Aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Bir de biz yukarı sağa doğru gidiyorsa sağa baksın, sola gidiyorsa sola baksın demiştik. Bu aynısını da yapalım buraya. Böyle if yazıyorum. Eğer horizontal büyükse sıfırdan, eğer karakterimizin horizontali büyükse sıfırdan, yani sağa bakıyorsa, sağa gidiyorsa karakterimizin scale'i bu olsun diyoruz. Tam tersini de yapalım. Bu kopya yapıp yapıştırıyorum aşağı. Şu küçüktür olarak değiştirdim. Şunu da eksi bir yaptım. Şimdi animasyonumuz çalışacaktır. Evet, yürüme animasyonu çalışıyor. Zıplama da evet çalıştı. Bu ders bu kadar da sonraki derste görüşürüz.